Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing 2 oynayacağız. Arkadaşlar bu arada ben birazcık oynadım yani. Birazcık oynamamın sebebi yani çok istiyordu Fatih yani. Kafamı şişirdi. O yüzden şuraya bakarsanız anlarsınız. Ve bu arada bakın ne yaptım. Hill Climber'ı fullledim. Bence güzel bir şey arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bir de arkadaşlar traktör açtım, bakın görüyorsanız. Sadece kış lastiğiyle takla atışı var yani, bu kadar. Neyse hemen başlayalım. Hepsi bronz. Hepsi bronz yani. Ve ben de full basıyorum arkadaşlar. Böyle full basıyorum. Bu arada arkadaşlar çok sevdiğim bir etkinlik varsa onu, yani çok sevdiğiniz bir etkinlik varsa onu yorumlara yazın, oynarım. Ama güzelse işte etkinlik. Bu arada arkadaşlar Erantoday 2 gelecek. O da yarın gelecek. Allahu Ekber ya. Tam videoya bakarken öldük. Neyse. Zaten birinci oluruz şimdi ya. Çünkü daha bayağı bir hızlıyız yani. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya of. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben şöyle gidelim. Ha, bu arada arkadaşlar kanat taktım çünkü daha iyi olsun diye. Yakıt artışı geldikten sonra yakıt artışı takacağım. O zaman güzel olur. Bir de mıknatısıyla altın içi taktım işte. Bunlar. Ya başka da bir şey yok. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Biri iki kişi süper dizel seçmiş. Süper dizel ne ya? Burada Hill Climber var, adamın adı, adamın dibi. Bir de bu kaçıncı bölümdü lan? Onu unuttum. Neyse. Bazen yani böyle bölümleri unutuyorum. Kaçıncı bölüm olduğunu. Neyse yazarım, siz görürsünüz. Yes, 27 saniye. Ve bir tane adamın traktörü var. Arkadaşlar sonra da traktör kullanalım mı lan? Bence bir tane kullanalım. Yani bir tane yarış oynayalım bence. Bu arada arkadaşlar karakterimi nasıl gördüğünüz onu yorumlara yazın. Bence çok güzel.
Bayağı bir ustalık kazanıyoruz he. Bu arada arkadaşlar ben sadece bu Hill Climber'ın sadece birincisini açacağım. Çünkü diğerlerini açamam yani. Birincisi için de 1 milyon istiyor ve ben biriktireceğim. Hiç harcamayacağım. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tekerlekleri değiştirmeyeceğim. Tekerlekler böyle kalsın. Hatta ben bunu klasik yapacağım ya. Klasik rengi daha güzel arkadaşlar. Ya da bu renkte durabilir arkadaşlar. Sizce hangisi arkadaşlar? Benim taktığım bu renk mi yoksa klasik rengi mi? Onu yorumlara yazın. Hangisi daha çok alırsa onu takacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ya üf! Yeter be. Bu ne? Ama neyse arkadaşlar, birinci olduk. Bakın arkadaşlar. Hani kazanma serisi geldi ya, bir de XP verdi. O da güzel yani. Neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sefer traktör aldım. Dedim yani bu sefer traktörle oynayalım diye. Yani traktörün bu suda bayağı bir güzel yani. Ama şimdilik güzel. Daha sonradan çok güzel olacak. Yani şimdiden güzel yani. Abi size göre kötü geliyor da bu hesapta güzel yani traktör. Ne? Saçmalıyor ya. Arkadaşlar siz çıkan mesajlara bakmayın. Kandırıyorlar. Telefonumdan reklam çıkabilir, ondan bir şey olmaz. Ne? Ted Hart. Ne yaptım ki? Neyse. Hop. Bu arada arkadaşlar iki kere daha oynayabilirim herhalde. İki tane de şey oynarız ya. İki tane de normal sürüş oynarız ya. Değil mi arkadaşlar? Bir kere daha kazanırsam olur zaten. Bu arada arkadaşlar kış lastiği şuna işe yarıyor. Şu işe yarıyor. Böyle daha iyi yol tutuşunuzu sağlıyor böyle.
Ay. Uuu. Arkadaşlar isterseniz başa sardırıp bakabilirsiniz o hareketime. Gerçekten kafamı sıyırdım yani. Neyse arkadaşlar, zaten birinci olduk. Hadi bakalım maceraya geçeceğiz. Ne oynayalım arkadaşlar? Bence şehir oynayalım arkadaşlar. Şehir daha güzel yani. Ve tabii ki de traktör adamıyla oynayacağız. Hep reklam geliyor ya. Neyse atla. Arkadaşlar şöyle bir yeteneğim var. Şunu şöyle yapıyorsunuz. Sonra böyle başlıyorsunuz işte. Ben böyle yapıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Onu yorumlara yazın. Oo. Sonra da işte ilk Climber'la oynarız ya. Bu arada arkadaşlar sizin macerada en sevdiğiniz harita hangisi onu yazın. Benimki vallahi şehir ile çöl. Vallahi. Çünkü arkadaşlar ben bir kere çöl haritası açmıştım en zengin hesabımda. Zengin bir tane hesabım var. Biliyorsunuz. Oradan çöl haritası açmıştım böyle 800 jetona. Bence ben en çok şehir ile çöl haritasını seviyorum ya. Ben madeni hiç sevmiyorum ya. Madenin üstü böyle kapalı falan oluyor. Ben madeni hiç sevmiyorum. Ne? He, anladım. Evet arkadaşlar o hediye de alırız. Hangi ne hediye veriyorsa tabii. Of. Omzum kaşınıp duruyor ya. Size ne kaşıntısı oluyor? Hep onu yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. 1066. Şimdi de ilk Climber'la oynayacağız ve sonra da sonumuza geçelim. Ne kullansam ya? Ya hadi bunu kullanayım, bu daha güzel. Eskiden hesabım çok kötüydü ama şimdi çok güzel. Eskiden kafamda çöp kovası varmış. Neden? Ama şimdi kafamda Hill Climber şapkası var derken Hill Climber şapkası düştü. Yeah. Hop. Ay, Climber'ın rekoru. Eski rekorum. Eski rekorumu adam gibi geçtim lan. Gidiyorum gidiyorum. Ben böyle arkadaşlar bu arada ben Hill Climber'ı fazla severim yani. Aa! En çok da Muscle Car tabii. En fazla sevdiğim Muscle Car. Böyle vitesli böyle. Bir de şöyle iki pedale basıyorsunuz bir yere durduktan sonra böyle tekerleği ısındırıyor böyle. Yapıyor. Sonra da gidiyor işte, uçuyor. Roket ile uçuyoruz işte. Roket takarsanız uçuyor işte böyle. Havaya uçuyor. Uzaya uçuyor. İstediğiniz yere uçuyor işte bu.
Ha? Ya. Oğlum ya bu ne? Öf. Neyse arkadaşlar, az önce çekti. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Oo, ben bunu nasıl yaptım? Diğerini ben nasıl yaptım arkadaşlar? Oo, 255. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer videomuzu beğenmeyi unuttuysanız hemen abone olup beğenin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.